Evet, Horizon Zero Dawn'un on birinci bölümüne karşınızdayım. İlginç olaylar dönüyor gerçekten. Çok ilginç bir bölümdü. Türkçe altyazılı ve P C'de oynuyoruz. Bakalım şef ne diyecek bize?
Ah, the outcast approaches.
Buradaki lootları da alalım. Bakın burada da lootlar var.
Ignore her. Continue the report.
Bunlara savaş sırasında dışarıda ihtiyacımız olacak.
There are rumors of a demon race.
Bak buralarda da loot falan var.
A thing of dark.
Bayağı loot var hatta. Bayağı loot bırakmışlar. Alalım bunları. İhtiyacımız olacak savaşta fazlasıyla.
They say it broke through the gates of the Embrace.
Oyun düşündüğümden çok daha ilgimi çekti.
Who is they? Varl and his followers. They tried to stop it.
Çünkü ben böyle bilim kurgu bu tarz şeyleri severim.
That out.
Hikayesi beni daha çok içine aldı garip bir şekilde.
Varl's a fool to defend that gate. It is here at Mother's Watch that we will make our stand. So far, eight groups have arrived from Mother's Heart to join the Ring of Atonement, and more are on the way.
No room.
Alamadım mı?
Good. All true Nora will lift their voices in song.
Canım sıkılıyor. Selamünaleyküm. Bu adam mı oldu lan?
I need the gate opened.
<laughs> Since when has any outcast's need been my concern?
Sürgün değilim artık. Ama söyleme mi dedi önceki bölümde? Ben öyle bir şey mi hatırlıyorum ya? Arayıcı olduğunu söyleme dedi. Öyle bir şey hatırlıyorum ben kadının.
Could not cleanse their sin. Out the embrace.
Okey.
To stand in your way, Aloy, make sure they know you are a seeker.
Oh, I will. Thank you, Tyr.
Point the way to Meridian. If any Nora
Eğer Nora yolunda, Nora yolunda durdurmaya çalışırsa hata mı yaparım acaba ya?
I recognize you from the Proving. You saw Bast shatter my trophy, and you did nothing.
You would speak ill of the dead? Truly you have no shame.
Ya ay, bir duygu sömürüsü yapmadan kalmıştı.
I nearly put an arrow through your eye.
And you threaten me in front of witnesses? When the High Matriarchs hear of this, you'll be an outcast all over again.
I've been anointed a Seeker, so open the gate.
You, a seeker. Have Teersa and Jezza gone insane?
Ah. Otur aşağıya şimdi.
Bad enough that they let you run in the Proving. But to nurse you back to health inside the sacred mountain?
Ah.
<sighs> No wonder a curse is upon us and children lie dead under cairns of stone.
How can you be so heartless? I fought beside those children, shoulder to shoulder and back to back.
Hmm.
I saw them fall.
If even one of them had been true Nora, they would have put an arrow in your back.
Ya bu piçi var ya.
Resh, come on. Silence! I am your war chief.
Ah.
And I am a Seeker anointed by the High Matriarchs. So open the gate, and I will be on my way.
Aç lan kapıyı.
The sooner you're gone from here, the better.
Gıcık kaptım bu adama ya.
What was that?
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? O ne oğlum?
The demon! Sound the alarm!
Oha, ele geçirdi.
Goddess, what's it doing to them?
Taking control.
Oha.
Brace yourselves!
Olaya bak.
What have you brought on us now, you motherless curse?
Ya ölsen de gebersen ya.
Kill them, Braves! Kill them all! Braves, ready yourselves! Today we fight a curse, a demon! Oh, Mother, give us strength!
Won't be long. Gotta get in position.
Birazcık daha şey yapmam lazım. Mermi üretmem lazım. Özel kaynaklar açabiliyor muyuz bunları? Cephane. Yapamıyor muyum buradan? Ben buradan bir yerden yapıyordum. Üretim. Hem buradan yapıyorduk. Cephane. Tamam, şunları bir fulle. Geri gel. Fulle. Bunlar lazım olacak bayağı bir. Şok bombası, elektrik bombası iş yapabilir. Ee, özellikle bayağı işimizi... Ah, ateşleyici yok. Hmm, ilginç bir yetenek. Okey.
Here it comes.
Attack! Watch the Striders! It's driven them mad!
Onu satayım. Bunu işini bitirmeliyiz. Bunun zayıf noktasını tara. Tamam, taradım. Ben de bu. Oha.
Alevlok, alevlok. Lan ekranım gitti. Lan yine ekranım gitti.
All Mother, guide my hand!
It's down! One of these things merged with the killer. How'd you do it? Show me. You made them obey you. But how?
Hmm.
This. You did it with this. It's connecting to my focus. Then I could use this?
At çantayı, at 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 at.
Shot. Couple loops of wire. Looks like it'll hold. I just need to test it.
İlginç.
Aloy, how did you do that? You killed that demon.
Savaşçıyım lan ben.
Pulled its guts from the carcass.
Ne diyor oğlum bu?
The way it controls other machines. I think I figured it out. But I need to test it on a machine.
Savaşçıyım oğlum ben.
Plenty of striders along the path to the gates of the Embrace, I guess.
Exactly. And the gates are where I'll be headed anyway. I need to speak to Varl.
I always knew you were different, Aloy, but
But...
Ben bu kadar beklemiyordum ama ne?
I think you're a blessing from All Mother. No matter what Rev says.
Aga be.
Thank you, Teb. But I have to go now.
Sonra sevişiriz.
I know you do.
İnşallah düşüncelerdir kardeşim. İnşallah düşüncelerdir kardeşim.
Braves! I want that gate repaired immediately. I don't care if you have to bandage it together. Get it done.
Ne lootladık be. Görevleri açmak için kaç görev verdi bana şu an? Bir tane görev geldi. Oyun çok iyi ya. Bizim şey nerede ya? Konuşmak istiyorum o yavşakla.
I'm done speaking with you, Outcast.
Şerefsiz, seninle görüşeceğiz.
God has put us here for a reason.
I still can't believe what you did to that demon.
I need to find a machine. Test this override device.
Tamam, test edeceğiz. Sakin kızım. Oo, bu reis kim? Bunlar bende var zaten ya. Sat. Şimdi birazcık kıyafet olayına bakmamız lazım bir yandan. Çünkü birazcık geride kaldı. Yetenekler. İki skill puantımız var. Envanter kaynak alanını bunu bir arttıralım. Bu önemli çünkü. Bunu bir arttırmamız lazım. Makine tamiri gerektirir. Elektrikten ölmüş düşmanı. Oha, bineğe mi binebiliyorum? Bunu açalım. Şimdi skill'lerden başka ne var? Ek kaynak veriyor. Hmm. Güzel. Çok iyi oğlum skill sistemi oyunun. Oğlum hiçbir yetenek vermiyor ki bu. Geliştirilebilir diyor ama geliştirecek bir şey yok. İlginç. Hmm, modifiye edebiliyoruz. Bozulmaya karşı direnç. Gizlilik yapalım ya. Çok iyi mekanikler var oğlum oyunda. E bunları da arttırabiliyorduk. Doğru.
Oyun düşündüğümden çok çok daha iyi bu arada. Hassas. Gerçekten bu kadar beklemiyordum bu arada. Bekliyordum ama bu kadar beklemiyordum. Buradan silah değiştirmem lazım. Silah nasıl değiştireceğiz? Ee, tab yapıp envanter deyip silahlar deyip halat. Halat silahını şunun yerine atacağız. Doğru şeyin yerine mi atadım? Evet, doğru şeyin yerine atadım. Bir kayıt alsak aslında ya şeyden. Uzaklaşmadan bir kayıt da alalım ki sıkıntı yaşamayalım. Ölürsek ölürsek falan uğraşmayalım bir daha. Bir de şuradaki şeye bakabiliriz artık. Cephane, kaynak. Param çok yok ya. Harcamak istemiyorum o yüzden. Hazine kutusu bedavaya alabiliyoruz. Al bakayım. Devam. Halat saplayıcısı. Bunu gerçekten merak ettim bu arada, halat saplayıcısı olayını. Taradı.
Stay still!
Ha, yakalandı. Oğlum ne oluyor?
Oha. Bir tek ağız, ağzıma sıçtı bu arada ya. O neymiş aga öyle? Gerçekten ağzıma sıçtı bu arada. Neden başlatacak? Kamp ateşinden başlatacak.
Driven wild.
Bu kadar güçlü olacağını düşünmüyordum bu arada. Küçük makinelere bağla. Ya benim ölür diye düşünüyordum ben direkt.
It's holding!
He, iki tane attığımda tutuyor. İki tane attığımda tutuyor. Okey. Büyüdükçe daha fazla atmam gerekiyor. O anlamda düşünmemiştim ben. Bana mı geliyor? He, ekranımın gitmesine. Gel sen buraya gel. Gel bir gel, bir şey konuşacağız gel.
Gotcha!
Hop, tek vuru. Oha, ölmedi. Tek vuruşta ölmüyor. Güçlenmiş şavşaklar.
Pop that booty, bitch.
Oo. E benim Prime'ım nerede Mesut'um? Mesut on dokuzuncu ayını kutluyor. on dokuz aydır tam da ekip destekliyor.
Onuncu ayımız kutlu olsun P C Kolopsyak.
Hayır. onuncu ayımız değil Mesut. on aydır üst üste abone oluyorsun. on dokuzuncu ayını kutluyorsun sen. on dokuzuncu ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Bir dahaki sefere Prime isterim bu arada. V I P'ysen bu kanala Prime basacaksın. Ona göre Mesut'um. Kesene bereket onuncu ayın kutlu olsun. on dokuzuncu ayın kutlu olsun. Nice ikinci senelerimize kesene bereket. Çok sağ olasın.
Not much use without ammo.
Tamam, güzel. Bunların içinden geçtik. Peki halat, halat silah iyiymiş bu arada ha. Hoşuma gitmedi değil halat silahı. Bayağı iyiymiş halat silahı. Bir dahaki sefere Prime'ımı isterim. Haberin olsun. on dokuzuncu ayın kutlumuz olsun. Evet evet. O Rav yazdı. Üst üste abone olma süren. Duydum ama değil mi? Bir dahaki sefere Prime'ımı isterim bak. Ona göre ayarla kendine. Oyun çok güzelmiş. Oyuna bayıldım. Birisine söz verdiysen söyle söz verdim diye ama ben isterim Prime'ımı. Bir yol gezen ekle. Yol gezen güzel. Nasıl ekleyeceğiz peki?
Striders. I can test the override device on them. Should go in quiet. Don't go through all this to get trampled by a frightened herd.
Sessizce yaklaş. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak.
Nice and quiet. Okay, here it goes!
Oha!
Come on, come on.
Ekliyor.
<sighs> It worked! There we go.
Oha! Ha siktir.
That a boy. That's more like it. Yeah! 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 Ride!
Ama çok iyiymiş. Ve bayağı da vuruyor bu arada. Oğlum çok güzel duruyor. Bayağı iyiymiş bu olay.
Get another hit in.
Oy, direkt vurdum.
<laughs> This Strider is fast! This
Gelişine kodum. İnip kalıyor peki kaldığımız yerden.
I should try to glide in other kinds of machines.
Yine çalmak için aletler menüsünden Z, S, S, V, F.
Them all, but I might find a use for them.
Bayağı bineği çağırabiliyorum yanıma yani. Oğlum çok iyi. Asiktir. Bunun canı nerede acaba? Bak bak testere dışı ne yapıyor orada? Oyun düşündüğümden daha da iyi bu arada.
Not quick enough.
Ha, yedim mi sersemi şimdi? Ay reis fena vurdu bu arada. Tamam şöyle yat kardeş. Bu düşman mı oldu şimdi? Yo düşman değil bizden. Tamir etmek için C'ye basıldı. Oğlum çok iyi lan. Tamir mamir. Bizimkilere gitsem kafayı yer oğlum o zaman bunlar. Bizim kabile neredeydi? Kabile gidip şok şoku uğratmalarımız yok mu? Bir kabe, kabileye gidip bir şoku uğratalım. Evet. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum bu arada. Oğlum kafayı yerler lan bunlar. Bıçaklarlar. Oğlum öldürmesinler yaratığı. He bak ya öldürebilirler çünkü. Bu kız.
Don't think I'll be needing a mount in there.
Vay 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 oyuna bak. Bu oyunu ve oynamamışız ama Türkçe ama olmasa oynayamazmışız. O da bir gerçek. Öğreticiler, nişancı yayı. Aa, X P veriyor böyle böyle. Oha, çok tatlı, güzel.
Ve fareyle de yönlendirebiliyorum. Sadece sağ sol değil. Horizon'a bir daha çok kabardım bu arada ben ya. Vallahi bir daha çok kabardım yani. Sen izlemiş miydin daha önce? Aa, buldum bir tane. Ne bu? Yol gezer. Gözlerine hassas ok atarak. Bu ne yol gezer? Hassas ok. Elim yok ki. Ha siktir. Peki şeyi sayıyor mu acaba? Şu hassas noktalarını. Gelmeydi iyiydi. Göz yok mu? Göz yok. Saymadı.
Just stay out of their way for now.
Yok, bunu saymıyor. Gözcü ananı avradını. Deli ne yapıyorsun deli? Bak manyağa bak neler yapıyor bak. Orada birazcık ananı avradını asikome neler yapıyorsun la? Gel bakayım reis. Savaşacağız. Gerekirse söyleyeceğiz. Gel buraya. Ha, ne oldu topuk?
Now's my chance.
Yine makine nerede lan? Makineye bayılttılar. O makinemi mi öldürdüler lan? Yok, baygın hala.
Abi kafa attım yanlışlıkla ya. Abi sal vuracak. Ay senin ben ağzına. Ağzınıza sıçayım sizin. Oğlum iyi ki boyunu zora mora almamışız lan. Ağzıma sıçarmış. E bizimki öldü mü şimdi? on bir seviye ulaşıldı. Bizimkisi G G olmuş. Yapacak bir şey yok. Hayatta ölüm de var. Yayına drop mu girdi? Allah kodlama hatası yemiş. Düzelmiş ama. İlginç. Hemen şuradaki kampa gidip bu bölümü de sonlandıralım. Bugünü kafi yayın diyorum.
I'll tuck that away.
Oyun düşündüğümden çok çok daha iyi bu arada ya. Bayıldım oyuna. Gerçekten oyuna bayıldım bu arada. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Oyuna çok hype'liyim ve heyecanlıyım. Kendinize dikkat edin. İyi bakın.